Salam igitler. Al Analitik kanalına hoş geldiniz. Sinem Ünsal indi özünü saklap bilmedi ve boğun aldı. Hava, Ozan'a aşyk boldum. Tehli Vikmejiklikler videosumuzda. Video bilen devam etmezden Ozal kanalımıza. Azil magi ve videoni palaşmagi attan çıkarma. Köp sak bolu. Soki dövürleri iköp gürlen atlarından biri bolan ovadan aktrisa Sinem Ünsal. Ersoy D Y M'mi bozdu ve magazine Urnal dünsini sarstıradak bir boğun aldı. Birinci alap devam eden. May Şeşedar'dan, sosyal ulgamlarda kazgılardan, sahnane ayrısından seyredip, bilelikte gören. Sinem Ünsal üregini hakiyesini Ç Y N ürekten A Ç D, hava. Men Ozan'a A Ş Y K boldum. Bu sözlü sögini bini D L. Çile hem birinci alap bilesi geliciligi ve ayıplamaları i okari nokadi boldu. Ünsal A D'ye. Bu sözler bilen baglanşıklı, soki yılları i ayayp aktörü Ozan Akbaba. Ki taslama hasir bir oldan geçenlerinde. Olari arasında bele berk baglanşigi döremegine hiç kim garaşmadı. İki bilen profesyonel iş katnaşıkları hökmünde başlanan zat. Dostluga, sobolsa has çurduga öjüldü. Seriaları arasında birbirini gözlerine seredende gözlerin ki ele ele eke. Bilelikte geçiren vaktlerini enderecede meniligini görkezdi. Şelerde bolsa, Ünsal Ajda Akbaba. Bu prosesi dovamında hiç hili beyanat vermedi, ikisi hem şahsi durmuşni kamera objektivinden uzaklaştırmayı makul bildiler. Emma vakti geçmegi bilen sögi dugusi vedelsiz boldu. Olari özara dostları. Bilelikte gatnaşan örite çakılıkları ve sosyal medya azgılarında gizlin haberler. Magazine Urnal dünsinde gaybati gazanine akmak için eterlikti. Esasanam Sinem Ünsal'ı soki söhbetleştiklerinde. Gözlerinki alpildavuklu küreginde bir zadi ütkünkligini alamati hökmünde düşündürüldü. Bu ümsümlük Ersoy Sinem Ünsal'ı Batırga ve Ç Y N ürekten adan sözleri bilen bozuldu. Hava, Ozan'a A Ş Y K boldum. Bu dugini içimde ösmegini saklap bilmedim. İnme için. Oldi bir zehinli aktör dele, esem çulugi bilenem gati ovadan adam. Sinem Ünsal'ı bu sözleri Ozan Akbabani vanküerlerini hem özüne çekti. Akbabani bu sök veren vogabi uli bilesi gelicilige öjülen hem bolsa. Rakali indi bu sögini köpçülügü önde. Aşap başlayacaktı gine inanarlar. Ozan Akbabani entek resmi beyanatı ok bolsajda.
Akin adamları bu jübüti ayrılmaz jübüt deyip hisitlendirendigi adyar. Love Urnal dünsinde serek duş genşele çeyene ürekten be anlama. Vanküerleri arasında oli seslenme döretdi. Sosyal medyada tiz tendensiya öjrülen bu sözmülerçe halanma gibi tesirleri aldı. Haki sögi Ayrsoy'a iş kazandı, bilelikte ayak görünür, biz hakikatlanan bilelikte görmek isteriz, Ali tesirler. Rakali enderecede söylediğini ve goldanandigini görkez. Sinem Ünsal bilen Ozan Akbabani arasındaki bu gegaldiri ve hücülü sögi hekası. Dibir magazini Urnal dünsini D L, S M romantiki hekalara inananları hemmesini harekete getirdi. Niheli gözler bu sögi hekasini, akin günlerde nili ölçektiginese.